Selam. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir de annemle birlikte pikniğe gideceğiz. Ve piknikte birkaç bir şeyler yapacağız. En önemlisi de böyle spor yapacağız. Bunu aldım altıma koymak için. Onu da sizlerle birlikte de paylaşacağım. Ama şimdi ilk önce biraz yüzümüze bakım yapalım. Ondan sonra güneş bizi yakmasın.
Şimdi arkadaşlar zeytinyağlı krem aldım. Bunu böyle hafif değdireceğim yüzüme. Sonra dudağımıza bunu süreceğiz arkadaşlar. Dudağımıza bunu sürdük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an bütün alışverişimizi yaptık. Her şeyimiz tamam ve gidiyoruz. Selam. Şimdi biz buraya geldik. Burası böyle ağaçlık bir yer. O kadar güzel ki. Ve şöyle şuraya serdim bunu. Şimdi sporumuza başlayacağız. Selam. İlk öncelikle arkadaşlar esneme hareketlerimizi yapıp sonra sporlarımıza geçeceğiz. İlk öncelikle iki ayağımızı şöyle tutup biraz sallıyorum ben. Şuralarım hafif acıyana kadar. Şöyle uzatıyoruz. Öne doğru. Geriye. Öne doğru. Geriye doğru. Aynı şekilde arkadaşlar diğer ayağımızı doğru. Gidebildiğimiz kadar geriye gidiyoruz. Evet. Şu an bacak kısmımızı bayağı bir esnettik arkadaşlar. İlk öncelikle şu şekilde M gibi oturdum. Bacaklarım M olacak şekilde. Karda spor yapmak kadar mükemmel bir şey yok. Ah. Ya. Arkadaşlar kaz istilasına uğradım. Neyse hayvanlar gitsin, birazdan devam ki. Şu an biraz tekme çalışmak istiyorum. Tekmeler üzerine yönelmek istiyorum. Çünkü tam da esnediğim zamanlar bacaklarım da fazla açılabiliyor. Şimdi o zaman tekmeye geçelim. Arkadaşlar çok üzücü bir haberle karşınızdayım çünkü tripodum evde kalmış. Ve bu nedenle ben normal bir yere sabitleyip tekmeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel bir yere sabitledim gerçekten şu an. Şu an arkadaşlar. Bir. Bunu da yaptım arkadaşlar. Hani çok acemiydim, çok iyi değildi ama ilk denemem güzeldi. Arkadaşlar YouTube videom bu kadardı. Bugün tam bir 2-3 saat boyunca spor yaptım. Çok güzel geçti. Biraz yoruldum ama olsun yani değdi. Bugünüm çok güzel geçti. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hepinizi çok seviyorum. Diğer video için beklemede kalın.